Herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi yine kanalımızda birlikteyiz. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Seda Ferah Samji ile bugün kişisel gelişim üzerine konuşmak istiyoruz. Neden? Çünkü öyle bir liste var ki elimde gerçekten oku oku bitmez, say say bitmez aldığı eğitimler. Hiç abartmıyorum. Evet, genelde bazen sevdiğim dostlarım ve arkadaşlarım üzerine böyle heyecanlı tepkiler verebiliyorum ama bu sefer abartmadığımı siz de anlayacaksınız. Seda hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs>
Yerin dibine girdim yalnız, almış eline.
Estağfurullah. Olur mu? Burada şimdi gerçekten unutmamak için bugün tabii bir yanımda telefonla girmek durumunda kaldım röportaja. Çünkü aldığı eğitimler say say bitmez. Aklımda tutmamın imkanı yoktu. Çünkü bilmediğim eğitimler de var içinde.
Ben de tutamıyorum zaten. <laughs>
<laughs> Kesinlikle. Öncelikle entrepreneur. Okumakta zorlanıyorum.
Entrepreneur, girişimci.
Nedir? Girişimcilik eğitimi aldın.
Hayır, girişimcilik ama şöyle, yani ben bir de hobilerimi işe dönüştürmeyi seven bir olduğum için.
Mesela neler yaptın?
Yani yaklaşık 13 yıl kurdelelerden, mesela hiç aklınıza gelmeyebilir, kurdelelerden tokalar yaptım ve bunları high-end dediğimiz çocuk mağazalarına sattım.
Aa, harika. Sattın. Müthiş.
Kermeslerde, çocuk okullarda ve onlara uygun
Hı hı.
malzemeler yaptığım için baya baya bir gitti. 13 yıl falan bunu yaptım.
Oo, inanılmaz, harikasın. Bunun dışında public relations, halkla ilişkiler.
Türkiye'de çalışırken evet halkla ilişkiler bölümündeydim Sharp'ta. Ondan sonra beni o departmana koydular.
Eğitimini alayım dedin. <laughs> Harikasın.
Ona da alalım hadi dedik.
Onun dışında Holistic Life Coach nedir?
Şimdi ben ICF'ten Boğaziçi Üniversitesi'nin düzenlemiş olduğu bir programdan, yaşam atölyesinden bir eğitim aldım.
Eğitim aldın.
Bunu da kendi bilgilerim içerisinde holistik seviyede insanlara yaşam koçluğunu öyle vermeye karar verdim.
Harikasın. Transactional Analysis
Bu da aldığımız eğitimlerden bir tanesiydi. Yine ICF koçluğunun içinde bir bölüm olarak bunu da aldık.
bir bölüm olarak diyebiliriz.
Bu da ilginç, güzel. Her insanın aslında bilmesi gereken ilişkilerde dengeyi sağlarken bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi.
Özellikler. Peki mentorluk zaten var. KDD Coach.
Kişisel değişim dönüşüm Boğaziçi'den gelen.
Harika. Yoga eğitmenliği 600 saat. Doğru mu? <laughs>
600 saat görünen, bir de bunun görünmeyen var.
Görünen.
Tabii binlerce saatte practice var.
Harikasın.
Yoga Alliance Member.
Alliance member. Tabii İngiltere'de yoga dersleri verebilmen için bu Yoga Alliance'a üye olman lazım ki o da seni bir şekilde koruyor. Ne açıdan? Herhangi bir şey olur da kişi yanlış hareket yaparsa o bir association gibi bir şey, dernek gibi bir şey.
Breathwork, nefes çalışmaları koçluğu, mindfulness ve meditasyon zaten var cepte.
O nefes koçluğu. Hı. Zaten var, evet.
Joe Dispenza, ondan da eğitimler aldın.
Joe Dispenza'dan da eğitim aldım. Joe Dispenza, Jon Kabat-Zinn, Anthony Robbins.
Kimdir bunlar? Bilmeyenler için söyleyelim.
Bunlar işin topları, topları, top, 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 topes.
Bu işin en üst seviyeleri diyebiliriz. Anthony Robbins Research.
Onun vermiş olduğu, özellikle bu pandemide çok güzel bir şey yaptı. Normalde Anthony Robbins'in eğitimleri inanılmaz pahalıdır. Bu eğitim pandemi sürecinde bir şeyler yaptı o. İnanılmaz güzel 5 günlük full kurs düzenledi. Bu kursta yani sabahtan akşama kadar dünyanın her yerinden binlerce insanın katıldığı çok güzel bir eğitim vardı.
Harika. Eğitim oldu.
Evet.
Theta Healing nedir?
Theta Healing <laughs> beyin dalgalarımızdan bir tanesi. Yine şifalanma yöntemlerinden bir tanesi.
Theta frekansıyla mı alakalı?
Theta frekansıyla alakalı şu, onun Theta 1971 yılında işte Amerika'da bir bayan tarafından kuruluyor bu. Kadının duru gözü çok açık. Kadın mesela hayatıma bir Guy gelsin diyor. Bir Guy geliyor, kocasının ismi Guy. <laughs>
<laughs> Güzel.
Yani o da işte theta frekansına geçip beynimizde o bizi kurcalayan, bloke olmuş şeyleri sorular sorarak açıp şifalanma yöntemi. O da bir çeşit yöntem.
Şifalanma yöntemlerinden bir tanesi.
Evet, evet.
Burada benim aldığım eğitimlerde en böyle ismi hoşuma giden Ho'oponopono. Doğru mu?
Ho'oponopono, Ho'oponopono.
<laughs> O nedir?
O da Hawaii'li Joe Vitale'nin geliştirdiği bir yine iç kişisel gelişimle alakalı 4 tane kelimesi var.
Gelişimle alakalı.
Onu söyleyerek yapılan bir meditasyon. Bunu yaparken de zaten yani seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet ve teşekkür ederim. Bunu yaparken insanlar önce çok saçma gelebilir ama belli bir süre bu frekansa girdiğin zaman beynin bu frekansa odaklanıyor. Odaklandıktan sonra aklında o blokladığın şeyler geliyor. Mesela bunu yaparken bir 5 dakika önce senden anneye bu kelimeleri söylüyorsun. Mutlaka içeride bir şeyler var, yüreğinde o bir şeyler var.
Olabilir.
Onlar gün üste çıkınca ya şifalanıyorsun.
Yüzüne çıkıyor.
Bu da bir şifalanma yöntemi. Affet beni, evet, evet.
Affediyorsun belki de, değil mi? Evet, mutlu oluyorsun.
Mutlu.
Pilates eğitimi var.
E da var.
Fotoğrafçılık görüyorum.
Evet, o da var.
O da var. Sufizm.
O da var.
Onun eğitimini hala alıyorum. Onun eğitimini hala alıyorum.
Hı hı.
Sufizm, Kabala, Merkaba, Bilgece Yaşam.
Evet.
Bunların eğitimleri hala devam ediyor.
Zaten senin asıl mesleklerinden bir tanesi Early Years Education Teacher, anaokulu öğretmenliği.
Hı hı. Öğretmenliği. Hı hı.
Ayurveda ve aromaterapiyi de görüyorum.
Evet, onlar da var.
Evet, yetmemiş efendim fitoterapi de var. <laughs> Ayurveda masaj var. Minnacık da astroloji var. Bu programla da ilgili bilgi alabilir miyiz?
<laughs> Ya ben 3 yıldır astroloji dersi alıyorum.
Hı hı.
Çok sevgili İzmirlidir hocam.
Hocamızın adını da verelim. Selam söyleyelim.
Ya ismini vereyim ama soyadını vermeyeyim çünkü hiç medyatik değil.
Vermeyelim mi? Tamam. Hı hı.
Medyada hiç bulamazsınız. Zamanında işte bir astroloji üniversitesi açılmış Türkiye'ye. O astroloji üniversitelerinden mesela inanılmaz bir kadın.
Hı hı.
Sevgili Pelin.
Selamlar.
Ona da buradan selamlar.
<laughs>
Ve inanılmaz duru gözü, inanılmaz açıktır ve ben onun öğrencisi olduğum için hem arkadaşım hem öğrencisiyim. Çok mutluyum.
Ne güzel. Şimdi benim en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de neuroscience öğrencisiyim demişsin hala.
Evet, evet, evet.
Bunu da açar mısın? Kimlerden eğitim aldın? Nedir neuroscience?
Neuroscience eğitimi bizim beynimizle ilgili olan, beynimizde ne olduğunu, bittiğini anlamaya çalıştığım, benim meditasyon yaparken, mindfulness yaparken ne olduğunu anlamaya çalıştığım eğitimlerden bir tanesiydi. Onu da sevgili Sinan Canan'dan aldım. İlk onunla başladım. Zaten bu ICF koçluğunu yaparken de Sinan Canan bizim hocalarımızdan bir tanesiydi.
Hı hı.
Ve Türkiye'nin en güzel hocaları, yani o kadar değerli hocalarla çalıştık ki Mehmet Sungur'undan tut da yani Uğur Bat'a, Timur Yılmaz da vardı, onlar da vardı.
Ne güzel. Timur Yılmaz'la da çalıştın değil mi?
Onlardan da eğitim aldım. İşte beynimizde ne oluyor? O meditasyona girdiğimizde beyin dalgaları nereye gidiyor? Bizim işte beynimizde hangi kaslarımızı çalıştırmamız gerekiyor?
Onu öğreniyorsun bir süre sonra diyebilir miyiz?
Yani insan bilmiyor ama mesela şükür kasını çalıştırmak çok önemli.
Harikasın.
Şükretmek bize ayrı bir içsellik veriyor.
İçsel huzur veriyor. Bir de Mutluluk Okulu'na gittiğini biliyorum.
Evet, Sinan Canan'ın yine açık beyinle bağlı olarak sevgili Nurferi, Gülferi, ay ismini de karıştırdım şimdi, özür dilerim canım canım canım, muah, muah, bunu kesin.
Gülferi Yıldırım.
<laughs> Kesebiliyor muyuz burada?
Kesebiliyoruz. <laughs> Gülferi Yıldırım kesmem.
<laughs> Kesmezmiş.
<laughs>
Eyvah. Gülferi Yıldırım'dan.
Hı hı.
Nurferi nereden çıktı ya? Şimdi Nurferi de kim var? Bak yeni bir isim çıkardım. <laughs> Gülferi Hoca'dan aldım.
Gülferi Hoca'dan aldınız. Orada neler öğrendin?
Ya mutlu olmak öğrenilebilir mi?
Öğrenilebilir mi?
Öğrenilebilir.
Çok da zor değil. Zor değil ama çaba lazım tabii. İçe dönmek lazım. Onunla birlikte beynimizde neler oluyor ona bakmak lazım ve onunla birlikte ya çok da zor değil. Biz biraz bunu blokluyoruz.
Biz acaba böyle mutluluğu hep dışarıda ya da başka bir şeylere bağlayarak mı buluyoruz? O yüzden mi içe dönmek lazım dedin?
Maalesef. Yani duygularla çok alakası var. Sonuçta bakarsak şu bulunduğumuz beden bize sadece bir armağan. İnsanın kendine yaptığı yatırım en güzel yatırım. Onun haricinde her şey gelip geçiyor.
Gelip geçiyor.
Olan yapılan şeylere karşı, olaylara karşı da verilen tepkilerden dolayı zaten yaşadığımız olaylar. Yani olay olur, biter, sen hiçbir tepki vermezsin, olay orada kalır. Ama sen ona tepki verdiğin zaman olaylar farklı yönlere gider.
Gidebilir.
Yani Gülferi bize bunları öğretti. Çok da güzeldi, güzeldi.
Ne güzel. Harika.
Tavsiye ederim.
Ama ben biliyorum ki bir sonraki röportajımıza kadar birkaç eğitim daha <laughs> alacaktır. <laughs> Çünkü eğitime doymayan bir kişi sevgili Seda Ferah Samji.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.